Clash Royale 6. Arena destesi, hem de 2 tane. Evet, birinci destemiz bu arkadaşlar. İkinci destemiz bir havan destesi. Hiç sevmesem de size göstermek için ikinci desteği de deneyeceğim. İlk olarak bu desteğiyle başlayalım. Madenciyi sürekli olarak çevirdiğimiz hızlı bir deste. Aynı zamanda bait unsurları içeriyor. Atıyorum rakibimize çarpma varsa hem yarasaya hem de mızraklı goblinlere karşı çarpma atmak zorunda kalıyor. Evet, hızlıca konuşayım dedim maç başlamadan. Şöyle duvar yıkıcısıyla başlayalım. Duvar yıkıcı da aynı şekilde bir bait unsuru. Burada artık elimizde tomruk var bu arada 6. arenada. Şimdi çıkardı şeyleri. Tomruğunu hemen şöyle aynı yönden bir mızraklı goblin atalım. Tamam. Şöyle bir yarasa bırakıyorum. Yarasa şövalye alsın, ardından bir atağa çıkalım derken evet bir alev topu atalım. İksirim çok doldu taştı. Tamam. Şimdi o buraya gelirken bir tomruk atacağım ona ama evet o birazcık <laughs> kötü oldu işte. Şöyle bir tomruk atalım. Duvar yıkıcıya atalım. Patlayın. Evet, bizi sanırsam okçu kraliçe rahat bırakmayacak <laughs> arkadaşlar. Bütün arenalar boyunca. Neyse, sıkıntı yok. Bu şekilde kazanırsak bu desteler emin olun 5. arenada iş yapacaktır yani. Çok zor gerçi kazanmamız çünkü şu an büyük büyü çıkardık ve rakip X ile çok güzel vurdu. Burada yapacağımız şey şu: rakip sürekli darlamalıyız ve emin olun duvar yıkıcılarla kazanamayacağız bu maçı. Madenciyle vura vura kazanacağız. Çünkü rakibin iki tane bina kartı var. Tamam. Şöyle bir tane top bırakalım ortaya. Şunu yapalım. Şöyle bir alev topu. Onu dürtse yetiyor benim için. Tamam, gayet iyi. Ama onu alamadılar. Bir tane daha tomruk atalım. Evet. Rakip antinin antisinin antisinin antisi geldi karşımıza maalesef. Ama yine de vazgeçmeyeceğiz arkadaşlar. Şimdi tersten biraz gitmek istiyorum. Çünkü her soldan gitmemize rakip bizim kulemizi indirmeye başardı. Şöyle bir duvar yıkıcı bırakalım. Valkyrie'me tutacağım özellikle. Şöyle biraz madenciyle vuralım. Tamam. Mızrak goblin'i de bıraktım. Valkür'ü de bıraktım. Tekrar sağdan gideceğim arkadaşlar. Onun X'yi bırakmasına izin vermeyeceğim rakibin. Tamam. Hemen bir tomruk da atıyorum oraya. Aa, o çok kötü oldu işte ya. O gerçekten çok kötü oldu. Ya o X'yi nasıl bizim binayı gördü Valkür varken? İnanılmaz arkadaşlar. Cidden inanılmaz. Cidden. <laughs> Evet, işimiz çok zor. Rakibin çok fazla büyüsü ve bina kartı var. İlerlememiz çok zor arkadaşlar. Tamam.
Güzel hasar çıkardık bu arada. Tekrar maden çevireceğim. Ve duvar yıkıcı. Alev topu elimde olsaydı direkt atardım oraya ama. Bakın abi, adam bir tane kartla bizi bitiriyor. DS çevirmeye devam. Buraya bunu da bırakacağım arkadaşlar. İlk sayını alsak yeter. Tamam, çok güzel. Burada maalesef madenci buraya bırakacağım. Aslında yapmak istediğim en son şey oydu. Alev topunu bekletiyorum ama atar mısın? Paket atacakmış, tamam. Şöyle bir tane valkür. Hemen bir top. Hemen bir iskelet, tomruk iskeletlere. Bir saniye. Bir saniye. Yapma ve özelliği çok erken bastı. Hiç beklemiyordum. Gider o top. Tomruğu yanlış attım. Hayır. Şimdi darlama zamanı. Çok güzel zamanlama. Geriye atıyorum. Arkadan bir duvar yıkıcı. Şöyle bir alev topu. Gider misiniz? Gidemediler. Hasarı güzel çıkardık ama. Evet, maçımız biraz zorlu geçiyor. Hatta bayağı bir zorlu geçiyor. Çıkardı elinden şeyi. Hadi alev topu git artık. Vurursunuz. Yes be, işte budur. <laughs> Çok zorlandım ama kazandık. Maçın başında çok deli hasar aldık. Yani ilk sayına çok fazla vurdurduk. O yüzden çok kastırdı bizi ama bence güzel maçtı. Ay, ter aktı. Resmen ter aktı yani. Neyse şimdi hiç sevmeyeceğim desteğiyle oynayacağız. Bilmiyorum ne yapacağım. İkinci destem de bu arkadaşlar. Bu destede güzel bir deste. Cidden sinerjisi gayet güzel ve kazanabileceğiniz bir deste. İki tane atak kartı var. Aynı zamanda savunma kartı biliyorsunuz, havan kartı. Neyse hemen kopyalayalım, lafı uzatmadan hemen yapıştıralım ve maça geçelim. Yapıştır bakayım. Şimdi havan destesiyle oynamayı sevmiyorum. Oynamayı çok bilmiyorum. Karşıma geldiğinde de kazanamıyorum genelde. Ama deneyeceğim yine de. Şimdi çünkü bu desteği de yine ilk defa deneyecekler olabilir. Tamam, rakibimiz biraz fevri başladı. Tomur'u bırakalım. Tamam, bir dahaki sefer ana kuleyi açarız. Şimdi karşımıza bait oynayan bir rakip geldi. Evet, Tomruğunu da çıkardı. Güzel. Şöyle biraz desteği çevirelim. Bir yarasa bırakalım oraya. Açıkçası bir havan bırakacağım oraya. Bir tık daha geriye bırakılabilirmiş aslında ama olsun. Şöyle bir tane... Aa, tamam.
O Valkür bence alamaz slasher'ı. O yüzden sola Valkür koydum. Soldan ilerleyebilsinler diye. Hemen bir tane madenci bırakıyorum. Madenciye dön. Ruh. Çok güzelsin. Slasher vuruyor. Oradaki prenses de gidecek. Çok yakına koydu. Tamam, çok güzel hasar çıkardık ve çok güzel öne geçtik iksir olarak. Evet, havanın nasıl konumlandırdığımı gördüyseniz eğer oynamadığımı anlamışsınızdır. Havandan anlamadığımı. Ana kuleyi açalım. Ya nasıl açalım? Tomruk var ya Cemcim. Hemen bir havan. İksir olarak kârdayız. Yani burada madenci istiyorum elime ama madenci elime vermiyor. Yani denk gelmiyor daha doğrusu. O yüzden mecburen onu bırakmak istedim. Çünkü iksir olarak kârdaydık. Bir şeyler yapmam gerekiyordu bence. Evet, güzel. Havan umarım prensese de vurursun. Tamam, çok güzel. İksir olarak bayağı bir kârdayız. Hemen bir madenci yollayalım. Tamam. Biz de bir tane valkür bırakalım soldan. Elime tomruğum var. Rakip eğer fıçı atarsa. Bu arada eski desteler aşırı hoşuma gitmeye başladı. Yani özlemişim birazcık. Onu bir tık geri attı gibi. Evet. Ana kuleyi evet her şeyde açmaya çalışıyorum. Fakat açamayacağım bildiğim halde evet rakibimiz maalesef artık kaybettiğini anladı gibi. Şöyle bir alev topu yetişmiyor maalesef. Tamam. Bir silahşör bırakalım. Bir tane valkür bırakalım. O biraz kötü oldu. Tomruğu kullanacağım burada. Tamam. Hemen bir havan bırakalım. Şöyle havanı savunalım. Çok güzel. Prense şöyle bir alev topu atalım arkadaşlar. Hem kuleye vuralım hem oradaki prensesi alalım. Evet, şu an çok iksir zararına girdi. Hiç sıkıntı yok. Hemen şöyle biz bir atağa geçelim. Onu bir tık geriye attı galiba ama çok erken bıraktım. Aynen. Çünkü elinden madenci çıkarmak istemiştim. Ve o hatamız bize neye mal oldu? Şuna bakın ya. Maçı verdik resmen bir hatayla. Neyse, sıkıntı yok. Ya anladım geriye attığını ama elimden önceden çıkarmak zorunda kaldım yani. Bir yandan çünkü hızlıca atak yapmam gerekiyordu. Tamam, hiç sorun yok. Şöyle bir tane Valkür. Onu normal attı. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bir tane vur ona. Yine sıkıntı yok. Bir tane silahşör bırakırız biz de. Tamam, gayet iyi. Hemen bir alev topu. Kuleye ne kadar vursak kârdır.
Şöyle çekelim. Şuraya doğru attı. Aynen öyle. Madenciyle vuralım. Yakaladık gibi bir tane orada yarasa var. Onu daha da çoğaltalım. Tamam, sorun yok. Sorun yok. Evet, o birazcık sorun işte. Vurma vurma, daha fazla vurma. Hayır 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 hayır. Abi orası gidecek bir tane şey ya. Al işte, al işte, al işte. Abi bir hatama gitti. Roket atıyor şimdi oraya ya. İnanılmazım. Gerçekten havanla ben oynayamıyorum arkadaşlar. Yani alacağım maçı verdim ya. Bir şey demiyorum yani. Tamam. Siz oynayabiliyorsanız bu desteği oynayın. 5. yerde iş yapar. Biraz panik yaptım. Yanlış oynadım. Ben bir kere yanlış oynadığım zaman o panik ardı arkasını kesilmiyor abi yani. Yok çünkü bu oyun şöyle bir oyun. Full dikkat oynamanız lazım. Çok soğukkanlı oynamanız lazım. Ben de o yok yani. Neyse, bu videomuz bu kadardı. Bu desteleri umarım işinize yarar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Serinin devamı gelecek. Hoşça kalın ve bay bay.